Genel seçimlerde bir seçmen kitlesi vardı biliyorsunuz, size oy veren, işte el sıkıştığınız, görüştüğünüz.
Evet.
O kitleye şu anki konumunuzda nasıl seslenmek istersiniz?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim sana, hani o kitlede de şöyle bir iletişimimiz var, çok enteresan. Aslında çoğu da çok memnun bu durumdan. Çünkü şunları söylüyorlar, diyorlar ki yani siz hizmet etmek istiyorsunuz, orada o imkanı bulamadınız. AK Parti'de, hükümette daha büyük imkanlar bulacaksınız Eskişehir'e hizmet etmek isteyen. Mesela bir tane bir örnek vereyim. Cumartesi akşamı gece 1'de telefonum çaldı. İYİ Parti'de, artık ismini anmayalım, daha önceki partimde seçim çalışmalarında beraber çalıştığımız bir kız kardeşimiz dedi ki kız kardeşinin hasta, evde hastanede bir sorunu var, halledemiyoruz dedi. Gece 1'de aradı. İnanın gece 1'de kalktık, hastaneye yerleştirdik. Yani şunu söyleyeceğim. Şimdi biz 90 bin oy aldım ben. Normal şartlarda hani ben bunları anlatmak istemiyorum ama mecbur kalıyoruz bir noktada da konuşmaya. Ya bu 90 bin oyun hiç mi Eskişehir'in içindekiler bilmez? Bir kısmı da herhalde Nebi Hatipoğlu'nun kendi oyudur yani. Bu arkadaşlar bize AK Parti'den de olsun, MHP'den de olsun, diğer partilerden de olsun bizi sevdikleri, saydıkları için oy veren insanlar da var. Bunların sayısının biz 40 bin üzerinde olduğunu düşünüyoruz. Ben bugün itibariyle hangi partiden olursa olsun, ister İYİ Parti'den, ister CHP'den, ister HDP'den, hangi partiden olursa olsun ben bütün vatandaşlarımın, Eskişehir'de yaşayan herkesin milletvekiliyim. Herkesin işine koşacağım. Herkesin işini halledeceğim. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Onun için şöyle bir şey yok. Ya arkadaş biz sana o partideyiz diye oy verdik. Sen bu partiye geçtin. Bu oyları da sen oraya götürdün. Yok kardeşim, benim oy götürdüğüm falan bir şey yok. Vatandaş Eskişehirli milletvekiline verdi. Ben hep herkesin milletvekiliyim. Bütün vatandaşların milletvekiliyim. Diğer arkadaşlarıma da söylüyorum, eski partimdeki bizi aramaktan çekinmesinler. Biz herkesin işine koşuyoruz ve bundan sonra da koşacağız. Hangi parti gözetmeksizin hizmetimizi yapacağız ve yapıyoruz. Zaten bakanlarımız da hizmetlerini bir parti gözetmeksizin bütün vatandaşlara yapıyor. AK Parti'nin felsefesi de bu. Biz bütün hizmeti hangi partiden olursa olsun yapacağız. Seçimler, genel seçimler bitti. Biteli de 8 ay oldu. Bittikten sonra artık seçim meçim yok. O parti bu parti yok. Biz hepimiz Eskişehir için çalışıyoruz. Eskişehir'in eksiklerini gidermek, vatandaşların sorunlarını gidermek için çalışıyoruz. Ve bundan sonra da çalışmaya devam edeceğiz. Hiçbir hemşerimizin hiçbir şüphesi olmasın. Biz bütün partilere üyen, hangi partiye üye olursa olsun bütün vatandaşlarımızın yanındayız inşallah.
Teşekkürler.